Selamlar dostlarım, hepiniz yeni bir YouTube'da hoş geldiniz dostlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracaksınız arkadaşlar, benim keyfim gayet yerinde arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz dostlar? Bugün çok güzel yine tatlış bir seferimiz olacak arkadaşlar. Bugün Otobüs Simulator'dayız ve dediğim gibi tatlış bir seferimiz olacak arkadaşlar. Yağmurlu havada güzel bir sefer yapacağız inşallah arkadaşlar bugün. Dostlar, Kocaeli'den Tekirdağ'a gideceğiz. Neden ben başka şehirleri açmıyorum da her seferinde Kocaeli, Tekirdağ, Tekirdağ, Kocaeli diyorum? Çünkü param yok. <laughs> Param yok yani, oyuna para yatırmak isterdim yani, para yatırayım da bir şeyler açılsın isterdim ama maalesef ki oyuna para yatıramıyorum arkadaşlar, çünkü param yok. Param olsaydı yapardım arkadaşlar. Çok uzatmayalım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala aşağıdan abone olursanız, videolara like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bildirimleri açarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Hızlıca videoya geçelim arkadaşlar. Evet dostlarım, şöyle aracımızı çalıştırmayla Bismillahirrahmanirrahim diyelim, arabamızı çalıştıralım. Oo, çok güzel. D'ye takalım abi. Şimdi yolcuları bir hızlıca bir alalım arkadaşlar. Bismillah. Yolumuz bahtımız açık olsun. Silecekleri daha sonra hemen açarız. Büyük ihtimal orta grafiklerde oynadığım için yağmurun şey efektleri yok.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Kemerlerinizi almanız adına çağırıyorum.
Normalde cama yağmur efekti gelmesi lazım ama bunda gelmiyor babacım, çünkü düşük diyorum, ortada oynuyoruz. Bilmiyorum, yükseğe alma gereksinimi duymadım arkadaşlar. Bakayım, yükseğe denemedim daha doğrusu hiç.
Rota oluşturuldu.
Hani dedim videoda donma monma yapmasın oyun. Oyunun optimizasyonu çok iyi bir optimizasyon olduğunu söyleyemem arkadaşlar. O yüzden bazen donma kasma yapabiliyor. Her ne kadar cihazınız iyi de olsa donma kasma vesaire olabiliyor arkadaşlar. Şu şekilde şu aynamızı açalım. Onların kabin ışığını açalım. Ondan sonra acaba başka ne yapalım? Başka da yapılacak da başka bir şey yok ki otobüste. Yine de şöyle formalite icabı arkadaşlar şeyimizi açalım. Olsun abi. Neydi onun adı? Sileceklerimizi açtık. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Yolumuza çıkalım abi. Yolculuğumuza başlayalım. Maşallah maşallah. Güzel.
Rota oluşturuldu.
Büyük ihtimalle yine kısa bir sefer, kısa bir bölüm olacak. Fenalık geldi. Klimayı açar mısın? Hemen açıyorum efendim. Hemen açıyoruz. Klimayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Şöyle tamamdır. Klimanızı açtım. Klimanızı açtım. Evet, şu şekilde güzelce yolumuza çıkalım arkadaşlar. Yolumuza bakalım. Dostlar siz ne yaptınız ya, nasılsınız? İnşallah keyifler yerindedir. Arkadaşlar siz de benim gibi hayatta her zaman hızlı şoför olun. Benim klasik sözlerimden biridir. Bak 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 bak. Ay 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 be be be.
Anlıyorum.
Biraz hızlı kullan. Bu kadar hızlı olmanıza gerek yok arkadaşlar. Bazen birazcık da yavaşlamanız, bazen yavaş olmak iyi olabilir. Kahvem döküldü diyor. Sanki bana kahve ikram ettik ki kahvem döküldü diyorsun yani.
Olmuyor ablacım, abicim, ablacım, olmuyor yani. Olmuyor, bu şekilde olmaz. Arkadaşlar yorumlarda geçenlerde bir oğlum bu arada ha nereden gideceğimizi bilmiyorum diyecektim. Geçenlerde bir arkadaş, ismini vermeyeceğim abi. Burada da yorumunu da görmezsiniz. Belki bu videoyu izliyorsa arkadaşın kendisi bilir. Yazmış işte, yok ben işte şeyin ya biz bilgisayarla oynadığımız dönemlerde, bilgisayarla video çektiğimiz zamanlarda şimdi benim mikrofon alacak gücüm yoktu ve durumum da yoktu. Ondan dolayısıyla da sesim, evet bak kendim de bunu biliyordum yani. Sesim hiç iyi çıkmıyordu arkadaşlar videolarda. Yani neredeyse sesim hiç duyulmuyordu arkadaşlar videolarda. Ben de elimden geldiğince oyunun sesini kısıp kendi sesimi açmaya çalışıyordum. Ki az çok birazcık daha olsun sesimi duyurmaya çalışıyordum arkadaşlar. Ki bu arkadaş yazmış işte ben sürekli ekrana bakıyorum, internete internet yok kardeşim. İşte ben sürekli ekrana bakıyorum. Böyle giderse abonelikten çıkacağım vesaire vesaire yazmış. Eğer o arkadaş şu an o videoyu izliyorsa, bak çok şey yapmak istemiyorum. Kalbinizi kırmak istemiyorum ama bu tarz arkadaşlara söylüyorum. Kardeşim bu kanal seninle büyümedi. Seninle açılmadı yani, senin şeyinle hani ben bu kanalı açmadım. Hani sana güvenerek açmadım veya sana güvenerek çekmiyorum ben bu videoları yani. Sen gidersin başkası gelir, öyle söyleyeyim ben sana. Yani senin gitmen bana sadece bir abone kaybettirir. Başka da bana hiçbir şey olmaz. Biraz daha hızlı sürerseniz hocam bir şey olmaz, bir şey olmaz hocam. Dediğim gibi yani senin gitmen bana hiçbir şey kaybettirmez. Sadece bir abone kaybederim. Ertesi gün o abone geri yerine gelir. Zaten bir hani şeyim olsa, nasıl diyeyim, durumum olsa zaten alırım. Mikrofon zaten alırım durumum olsa. Ama durumum olmadığı için alamıyorum. Yapamıyorum abi. Durumum olsa zaten en iyi şekilde yaparım. Anlatabiliyor muyum? En iyi şekilde yaparım. Yani bu dediğim gibi yani diyeceğim, bu senin kararın kardeşim. İstersen abone olursun, istersen abonelikten çıkarsın. Buna ben karışamam. Ben sadece burada gelirim de derim ki arkadaşlar kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Videoya like atarsanız yine aynı şekilde beni mutlu etmiş olursunuz. Gibisinden şeyler söylerim. Gerisi size kalmış. Abone olmak veya olmamak veya like atıp atmamak. Yeri gelir kimi insan beğenmez. Yeri gelir kimi insan beğenir, sever. Yeri gelir bazısı sevmez. Benim de sevmediğim YouTuber'lar, gıcık aldığım kişiler var illaki. Ama sonuçta adama saygı duyuyorsun. Hani adam sonuçta oraya bir emek harcıyor, anlatabiliyor muyum? Hani konuşamıyorum da. Adamın halinden anlıyorum yani. Çünkü aynı şeyi ben de yapıyorum hani yani. Bu adam da buna şey yapıyor hani, Nasıl diyeyim, emek harcıyor. Aynı benim yaptığımın aynısını o adam da yapıyor. Birileri bu adama saygı duyuyor ki, birileri bu adamı seviyor ki bu adam yapıyor bunu. Yani diyeceğim o ki bir şey bilip bilmeden yargılamayalım lütfen. Lütfen demek istiyorum. Hemen açıyorum hocam. Hemen hızlı bir şekilde müziğinizi açıyorum. Nerede? Aha, da bunu açıyorum. Sesi de şöyle kısalım. Çünkü telif yiyebiliriz. Bizim radyo açılmadı. Ha, açıldı. Ha. Öyle işte arkadaşlar yani. Diyeceğim buydu. Şimdi biraz sessizlik. Vallahi şu sabahtan beri şu polisi yani yanından hızlı geçip ceza yememek için yavaşladım falan ama polis de şey yapacağı yoktu. Ben de hemen geçiverdim. Baba aradan sıyırttırıverdim. Ay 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 ay. Şu şekilde bir giriş çıkış yapayım. Çok güzel. Arkadaşlar şu an son 82 kilometre bir yolumuz kaldı. Ve video daha 8 dakika oldu. Şöyle yaparız abi. Şimdi mesela Kocaeli'den Tekirdağ'a gidiyoruz ya. Tekirdağ'dan bir de Kocaeli'ye gideriz abi. Güzelce en azından video az çok uzun olsun. Yani bu kadar kısa da video olmaz yani arkadaşlar. Şuradan hocam şuraya bir gelin, ben benzin almak için girmedim buraya, şey için girdim. Eğer hani dinlenme tesisi falan varsa dinlenme tesisine girelim diye girmiştim ama yok.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkramımızı da verelim abi. Çok güzel.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis kapılarınızı açmanızı önemli rica olunur.
Çıkalım. Birader sen ne için girmiştin? Ben hani dinlenme tesisi için girdim. Yokmuş.
Afiyet olsun.
Galiba senin de mazuratın aynı. Gelen giden yok herhalde. Hayvan gibi çıktı yola valla. Bu hayvan gibi çıkınca bana da gaz geldi. Ben de hemen çıktım abi arkasından. Şöyle güzelce bir gideyim. Otobüsü tuvalet... Ya abi hanginiz otobüste tuvalet gördünüz? Bak ciddi söylüyorum. Hanginiz otobüste ben hiç otobüste tuvalet görmedim. Ya ben hiç bu şekilde yolcu otobüslerine binmediğim için otobüslerde tuvalet görmedim. Yani bu tarz yolcu otobüslerinde demek ki tuvalet varmış. Ben bilmiyorum arkadaşlar tuvalet olduğunu. Ben bilmiyorum yani. Baba şuradan hemen hop bismillah. Ne biçim siz de hayatta benim gibi hızlı şoför olun arkadaşlar. Ya vallahi ben niye her şeyi aynı şekilde 100 kere tekrar edip duruyorum bilmiyorum. Artık delirmeye başlıyorum. Kendi içimde bir savaş başlıyor yani. Kendimle savaşıyorum. Şöyle bir girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Evet, tuvalet istemiştiniz.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakikalık büyük bir ihtiyaç molası vermiştir.
Tuvalet, idrar, midrar. Ne ihtiyacınız varsa karşılayın, çıkın abi.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Oo, bu otobüsün arka koltuklar, arka kapısı da açılıyormuş. Mükemmel lan. Hadi bakalım. Atlayın.
Evet, onlar insinler. Hemen hızlı şekilde abi molamız da bitiyor şimdi. Hemen hızlıca molamızı yaptık. Bizim adamlar ha.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kalktığı yerden seferine devam edecektir.
Bak nasıl geliyorlar bak. Vay yiğitlerim vay ya. Arka kapıyı da kullan, arka kapıyı da kullan.
İlerleyen saatiniz önemli rica olunur.
Bu arada bu Tempra'nın farklı bir modeli. Bu otobüs farklı yani, artık o eski otobüste değiliz. Bunu da ben almadım vallahi, herhalde oyunun kendisi artık bu otobüsü mü veriyor bilmiyorum ama. Yani ben almadım. Koltuk arkası Erkan'ımız yok. Koltuk arkası Erkan'ımız yok. Serkan'ımız var istersen. Kötü espri Mehmet yine kötü esprisini yaptı. Çok pis bir espriydi arkadaşlar. Ben bile dayanamadım. Şu an az sonra intihar edeceğim. Öyle söyleyeyim sizlere. Şuradan şöyle güzelce bir gireyim. Ve yine arkadaşlar her zaman olduğu gibi bu video 10 like gelirse Otobüs Simulator serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Oğlum ben de artık like'la çalışıyorum ya. Oyun takıldı. <laughs> Artık ben de like'la çalışıyorum ya. Bana da like yazıklar olsun be. Ama ne yapayım yani like. Yani böyle aktivite yine ya, hobi. Like istemek benim hobim. Like size bir şey kaybettirmez. Arkadaşlar aşağıda bir şöyle bir şey var bak. Ay bak size şey göstereceğim diye çarpıyorum. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ona basarsanız beni aşırı şekilde mutlu etmiş olursunuz. Ona bastıkça sayaç sayıyor. O sayaç saydıkça da ben fazla video atıyorum. Yani onun o sayacın saydığı kadar video atıyorum. Ama şuna basarsanız o sayaç biraz kötü işlere kullanmış olursunuz. Olmasın o. Lütfen yani, lütfen. Ay şuraya bir geleyim ha. 27 kilometre bir yolumuz kaldı. Bu seyahatimizi bu şekilde bitireceğiz. Buradan bir daha bir Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gideriz bir de. Tertemiz seyahatimizi yaparız. Videomuzu çekeriz abi. Çünkü video çok kısa oluyor. İnternetimiz yok kardeşim. Hatta belki bakayım ikinci yolculuğa belki internet parası falan çıkartırsam şey yaparım. Bilmiyorum, bakayım arkadaşlar, belki şey yaparım. Hız sınırını fark ettiniz mi? Fark ediyorum kardeşim. Şu an 140'la gidiyoruz. Zaten geldik. Bakayım arkadaşlar, farklı şehirler açmayı, farklı şehirlere gitmeyi ben de isterim. Bu arada buradan Tekirdağ'daki kardeşlerimizin hepsine selamlar iletiyoruz.
Varış noktasına ulaştınız.
Hepsine selamlar olsun. Beni Tekirdağ'dan izleyen varsa ve buraya kadar izleyen olduysa hepsine selamlarımı iletirim.
Evet, o zaman ikinci yolculuğumuza geçiş yapalım mı? Hızlı bir şekilde geçiş yapalım abi ikinci yolculuğumuza. Arkadaşlar, ikinci seyahatten herkese selamlar diyorum. Aleykümselam baba. Arkadaşlar, araca bayağı bir şeyler yaptım. Şöyle önüne bir tane şey taktırdım. LED ekran taktırdım arkadaşlar. 5000 dolardı bu. Bunu taktırdım. Tekirdağ'dan Kocaeli'ne gideceğimizi falan, nereden nereye gideceğinizi falan göstertiyor. İnternet aldım, multimedya aldım. Şöyle göstereyim. Bir adet telefon taktım. Ondan sonra şöyle. Orada bir adet kupa bardağımız var. Bir de Türk bayrağı ve Azerbaycanlı kardeşlerimize tabii ki unutmadık. Onlara da buradan selamlar olsun. Bir tane de Azerbaycan bayrağı taktırdık arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan abi hemen hızlıca yolcularımızı bir alalım. Hemen hızlıca bak, bu seyahati nasıl hızlıca tamamlıyorum arkadaşlar, bakın. Siz de hayatta. <laughs> Yo yo, demeyeceğim demeyeceğim artık, cidden boku çıktı demeyeceğim abi. Demeyeceğim, harbiden boku çıktı. Ayrıca Truck Simulator'ın da devamını, Truck Simulator oyunumuzun da oyununun da serisinin gelmesini isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sayın aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler. Rota oluşturuldu.
Şimdi şu kapılarımızı vesairelerimizi bir kapatalım, her şeyi bir açalım abi şimdi. Şu aracı bir çalıştır. Bismillah. Farlarımız yanıyor. Işıklarını açalım. Bizim ışığı açalım. Wi-Fi aç. Multimedyayı aç. Radyo açalım şunlara. Dur oğlum, kapat şunu, kapat kapat. Allah Allah. Aynamızı açalım. Bir de şöyle klimamızı açalım abi. Şu an her şeyleri tam abi. Her şey tam. Her şeyimiz var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yolculuğumuza çıkalım arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Rabbim kaza bela vermesin. Bu yolculuğumuzu tertemiz bir atlatalım bakalım. Şöyle güzelce abi. Çıkalım yolumuza.
Rota oluşturuldu.
Bu sefer akşam arkadaşlar. Demek ki hani biz zaten yo sabahtı biz gittiğimizde, tamam işte akşam olmuş. Akşam da devam ediyoruz işte bu akşam. Öyle işte. Evet, şimdi bakın izleyin nasıl hızlıca uçuyorum abi. Nasıl da uçuyorum şimdi şeye. Neydi, Kocaeli'ye geri. Daha az önce bu yollardan geldik derken dayı o nasıl bir duruştur Allah için. O nasıl bir duruştur. Yolda öyle bir durmuş ki yani. Dayı harbi bak, yaptığın yapacağın işe başlarım. Valla bu adam bayağı bir sakat sürüyor. En öndeki galiba bayağı bir sakat sürüyor. Herkes baksana o şerittekiler. Şşt dayı. Adam gibi sür tırını.
Tırını adam gibi sür tırını. Bu arada çarptık arkadaşlar. Tam diyecektim bu bölüm sonuna kadar çarpmayalım. Bir challenge koyacaktım ama yapacak bir şey yok, çarptık arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey kalmadı elimizde. Arkadaşlar bu arada Genshin Impact serisinin de devamı gelecek. Genshin Impact bekleyen arkadaşlar varsa, çünkü Genshin Impact'i çekmiştik birinci bölümü. İkinci bölümünü çekememiştik çünkü PC'ye geçiş yapmıştık. Sonra zaten çekememiştik. Ama Genshin Impact'in de devamı gelecek arkadaşlar. Farklı farklı yeni yeni oyunlarında serileri gelecek, merak etmeyin. Oğlum sürekli çarpıyorum. Valla bu sefer ben polis molis dinlemem. Yanından hızlıca geçer, hatta bir tane de kornaya basarım. Benim kornam niye bok gibi çıkıyor sesi ya. Ceza yazmadı bu arada arkadaşlar polis. Polisin ceza yazmaması bizim için büyük bir şey. Yani polis abimizin, anladınız siz, polis abimizin canı sağ olmasın oğlum, canı sağ olsun diye o bize demesi lazım. Bu arada otobüs yan yatacak. Yani birazcık daha döndürürsem, bak biraz daha keskin dönersem virajlara otobüs yan yatacak arkadaşlar. O kadar yani. Bu kadar hızlı sürmeye gerek yok diye düşünüyorum. Ustam var var. Gerek var. Bu kadar hızlı sürülecek abi. Yani adı üstünde bizim seyahatimizin adı ne? Hız sevenler gelsin mi? Bu kadar hızlı sür... Verek var abi, otobüs çok rahat değil ama yine de idare eder. Kardeşim sen otobüsün kaç lira olduğundan haberin var mı senin otobüsün kaç lira olduğundan? Öbürüne geçseydik keşke, direkt çıkardık var ya. Yine 20 dolarımı kestiler. Ben geçenlerde bir tane videoya baktım, adamdan 20 dolar almadılar. Ya bu gişe bir tek benden para kesiyor arkadaşlar. Vallahi adamdan kesmediler abi. Ben geçen bir tane otobüs simülatör videosu izliyordum. O adamdan niye almıyorsunuz yani? Niye benden alıyorsunuz da o adamdan almıyorsunuz yani? Burada bile ayrımcılık var. Vay anasına avradına sayın seyirciler. Vay anasına sayın seyirciler. Pekala öyle olsun. Bakın arkadaşlar hiç demiyorlar internet var mı, şu var mı, bu var mı? Çünkü niye? Kaptan uyuyor musun? Kardeşim uyusam gaza basmam değil mi yani? Uyumuyorum al. Al uyumuyorum. Tamam sen uyuyorsan uyan. Hatta al abicim ben sana camını açayım. Bir hava al abi. Sen de hava al biraz. Onu az sonra kapatırım ben kapıyı. Bir hava alsınlar, içeriye bir hava girsin abi. Şöyle bu akşamın soğuğunu bir yiyin bakalım. Biraz daha yavaş süremem kardeşim. Kapıya yakın durmayın. Çok hızlısın. Hızlıyım lan tabi. Ananı satayım, bu sefer için ikram almadım ben. Ay. Oğlum ben bu sefere hiçbir şey ayarlamadım bu arada arkadaşlar. Bilet fiyat ben direkt girdim. Ana unuttum lan onları.
Bilet fiyatıdır. Ondan sonracığıma ikramdır, saattir, maattir, çok çok şey yani. Müzik zevkim çok iyidir. Her gün şey dinlerim, Semicek. Her gün Semicek dinlerim, her gün. Aralıksız. Kardeşim şöyle bir şakaya ne dersin? Nasıl şaka yaptım, az daha vuruyordum yemin ediyorum. Az daha vallahi vuruyorduk arkadaşlar şaka yapalım derken. Bu arada selektörü nereden atıyor? Biraz daha yavaş süremem kardeşim. Yetişmem gereken yerler var. Anlatabiliyor muyum babacığım? Selektörü buradan mı atıyorduk lan? Oğlum ben bu oyunda hala selektörün nereden atıldığını bulamadım arkadaşlar. Bu oyunda bir aralar selektör atılıyordu. Selektörü mü kaldırdılar, ne oldu bilmiyorum. Oradan bir geçeyim dedim de olmadı. Oradan bir hızlı hareket sergileyecektim de sonra otobüs olduğu aklıma geldi. Tabi hareketi yaptıktan sonra otobüs olduğu aklıma geldi. Yani iş işten geçtikten sonra aklıma geldi arkadaşlar. Bu oyunda bir ara selektör atma vardı. Şu an yok. Niye yok bilmiyorum. Bilmiyorum. O nasıl bir konuşma şekli? Biraz daha hızlı sürerseniz ses duvarına... Abi şimdi hızla sesin ne alakası var? Ben onu anlayamıyorum ya. Ses duvarı. Oğlum bak otobüse vururum ha. <laughs> Beni delirtmeyin. Ses duvarı nedir Allah için ya? Bunun bir jet uçağı oldu, jet uçağı değil otobüs olduğunu düşünmüştüm. Zaten otobüs kardeşim. Bu sefer size ikrama mikrama durdurmuyorum kardeşler. Zaten hızlı gittiğimiz için orada yersiniz abi. Sıkıntı yok. Otobüste tuvalet yok kardeşim. Otobüste tuvalet muvalet yok. Bizim kaptan uçak pilotu gibi birazdan kanatlanıp uçacağız. Tabii ki lan oğlum bak. Yalnız şeyciler, yolcular bayağı bir tepki göstertiyor hızlı kullanmamıza. Tabii ben de 140. Bu kadar hızlı var kardeşim. Ben de full top speed gidiyorum ha. Ben yemin ediyorum full top speed gidiyorum. Hiç şey yapmıyorum ha. Tabi her yere de vuruyorum. Her yere çarpma. Garip kardeşim ama anlamıyorum. Ben de niye vurduğumu anlamıyorum inan. Otobüs birden kendini vuruveriyor yani o taraflara. Benimle bir alakası yok. Otobüsün suçu yani. Anla yani, anla kardeşim. Ay oha az daha vuruyordum ha. Yemin ederim şu şekilde ağzımı kaçırıp kameraya bakarken az daha şeyin ortasına girecektik, bariyerin ortasına. Vallahi ben bu otobüsün içini çok beğendim bu arada. Özellikle şu kaptanın vites atması, ya vites kolunu tutuşuna öldüm yani, öldüm. Öldüm gerçekten, canımı verdim yani. Öyle bir şey yani. Bu öyle bir şey arkadaşlar. Evet, tekrardan Kocaeli'ye gelmiş bulunmaktayız. 22 kilometre.
Şu an Kocaeli'nin içindeyiz zaten. İçine girdik. Buradan da arkadaşlar Kocaeli'de yaşayan arkadaşlar varsa beni buraya kadar izlediyseler onlara da buradan selamlar olsun diyorum. Selamlarımı iletiyorum. Baba ben şuradan bir ulaşayım o şeye. Tamamdır. Bir de o arabanın şeyini bekleyemezdim. Şu şekilde güzelce bir dönüşümü alıyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
Ay. Şeye vuracaktım. Hedefime ulaştım arkadaşlar. Güzel bir şekilde, bebeksi bir şekilde hedefimize ulaşmış bulunmaktayız. Evet, şöyle gelelim. Çok güzel. Tam durmama da gerek yok zaten. Evet dostlar, bugünkü videomuzun, bugünkü Otobüs Simulator videomuzun, bu niye böyle gerizekalı bir yaklaştırma şeyi var ya, zoom teknolojisi var, bu soktum öyle. Dostlar bugün de bu videonun burada sonuna gelelim. Güzel eğlenceli bir seyahat oldu. Toplamda 260 260 520 kilometre bir yol gittik arkadaşlar. Güzel oldu. Dediğim gibi bu oyunun serinin devamını istiyorsanız yine her zaman olduğu gibi bu videoya 10 like atmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu oyunun devamı gelirse ben kesinlikle yeni yeni yerler açarım. Daha uzun seyahatler yaparız. Daha farklı yerlere gideriz. Daha güzel olur arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.